Merhaba, Tatlıköy YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Ezgi Okuyan Çin. Bugün sizlerle beraber tezgahımda da görmüş olduğunuz Antep fıstıklı çıtır kadayıflı Dubai bombası yapacağız. Şimdi isterseniz malzemelerini görelim. Daha sonrasında ise yapım aşamalarına beraber geçelim. Evet, ilk önce hamurumuzu hazırlayacağız. Bunun için öncelikle iki çay bardağı ılık suyumuzu yoğurma kabımıza boşaltıyoruz. Daha sonrasında bir çay bardağı sıvı yağ ve şekerimiz. Bunu bir tur çevirelim ki şeker içerisinde erisin. Daha sonrasında altı yemek kaşığı toz Antep fıstığımız vardı. Onu da ekliyoruz. Bir tur daha çevireceğiz bunları. Şimdi yavaş yavaş unumuzu ekleyeceğiz. Ben beş su bardağı un kullandım. Büyük ihtimal hepsini kullanacağım. Homojen bir hamur olana kadar bunu çırpmaya devam ediyoruz. Hamurumuzu toparlayalım. Hamurumuz homojen bir kıvama geldi. Makineden aldık. Şimdi pürüzsüz olana kadar bir beze yapalım. Daha sonra da yaptığımız bezeyi açacağız merdane yardımıyla. Merdane yardımıyla hamurumuzu açalım. Hamurumuzun kalınlığı ne çok ince ne de çok kalın olacak şekilde ayarlayalım. Ona göre açacağız. Ben kesmek için tek pasta çemberi kullanacağım ama eğer sizlerin evinizde yoksa normal su bardağıyla, ağzıyla da kesebilirsiniz. Şöyle göstereyim sizlere. Hamurumuzun inceliği ve büyüklüğü bu şekilde olacak. Ters çeviriyorum. Öncelikle kesip hamurumuzu tezgahımıza sıralayalım.
Evet, hamurumuzu açtık. İçine koymak için ise pirinç fıstığımız var. Göz kararı koyuyorsunuz, bir miktarı yok. İçerisinde Dubai harcımız var. Ee, biz bunu bir gece öncesinden hazırladık. iki yüz elli gram kavrulmuş kadayıf, iki yüz elli gram da Antep toz kreması var. Biraz da tahin ekliyoruz. O da sizin damak zevkinize göre. Tatlı isterseniz daha e, az kullanıyorsunuz. Eğer biraz daha tadını yok etsin diyorsanız fazla kullanıyorsunuz. Ben bu miktar için bir su bardağı kadar kullandım. Ve içerisi için de çikolata dolgusu kullanıyoruz. Çikolata dolgusunu hazır kullanıyorum. Siz isterseniz çikolata dolgusu, isterseniz sarale de kullanabilirsiniz içerisine. Tepsimizi tamamladık. Şimdi fırına vereceğiz. yüz altmış derecede önceden ısıtılmış fırında yaklaşık on iki on beş dakika pişireceğiz. Fırına vermeden önce bombalarımızın üzerine birazcık hafiften elimizle düzleyelim. Şöyle hafiften bastırıyoruz. Çok kuvvet uygulamayalım, patlatırız. Evet, yaklaşık bir on beş dakika kadar pişirdik. Üzeri hafif kızarınca alıyoruz. Biraz soğuması için bekleyelim. Deneyen herkesin beğendiği bu tarifi siz de isterseniz evinizde kolaylıkla yapabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz eğer bir beğeni bırakmayı ve yeni tariflerden haberdar olmak için ise kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.